Ha bunu biliyorum. Yayıncıların yıllar içindeki değişimleri.
Beyler bizim kameralar boşa mı?
Beyler siz aynen bir uzayın artık da yeter ya. İzleyici düşürüyorsunuz. Amınıza koymayayım şimdi sikerim.
Yerim amına kodumu Survivor mustisi.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Bence Çağrı eskiden daha iyi değil mi? Bir can Bono.
Fakir.
Yo şu anda çok yakışıklı canım.
Can Bonomo'yu andırmış eski hali.
Aynen çok bir şey vallahi bak çok karizmatik duruyor bence. Şimdi daha mı iyi? Tamam o zaman benim göz zevkimi sikesiniz. Ya aynı herhalde yani arkadaş. Bir değişim yok ya. Gözlük takmış.
Abi bize de ekran versene.
Harbi mi?
Vermez ki amına koyayım.
Aynı lan.
Abi Cantu da aynı.
Aynı. Vallahi
Saçları kısalmış.
FPS arttırmış moruk.
Güzel güzel.
Çok iyiydi bu, çok iyiydi.
Para yaptı.
Mitrein de aynı.
Yok be.
Nasıl yok mu oğlum?
Ya oğlum aynı lan.
Aynı ne değişim?
Hayır ben motor almış amına koyayım.
Eskiden de sola yatırıyormuş, yine sola yatırmış burada yani. Ya hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Abi sana bir şey diyeyim mi?
Bu adama ne olmuş?
Hayır bir şey yok orada.
Ne olmuş amına
Abi millet parayı bulunca yakışıklanış <laughs> Ananı sikeyim konuşamıyorum.
A1 Türkçe.
Neyse,
Bir dakika beyler, bir dakika bir izah edebilir, bir konuşabilir miyim? Bir derdimi anlatabilir miyim?
Düşmüş abi.
Ananın amı olmuş oğlum. Bir dakika dur bir derdim.
Ya al işte al işte.
Güzel kardeşim burada bak herkesin fotoğrafı dışarıda karizma. Bu kardeşim beni niye böyle yayından bir fotoğraf alıp da beni böyle ebemin amı gibi yani oğlum biri götüme böyle kompresörle AV vermiş gibi benim şişmişim bir değişik olmuş.
Abi,
Bence sana,
sen götten sanki hava almışsın biraz.
Sana sorarsak eski Ataberk Doğan, bence bana sorarsak yeni Ataberk Doğan.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu ekibin en yeni ekip liderisin sen şu an.
Vay be.
Yani yerin çok sağlam yani. Hiçbir şey.
Dışarıdaki fotoğrafı.
Bir sikim olmaz sana da. Oo hocam burada.
Bu değişti, bu değişti.
Oha.
Harbiden oha. Kedi Zeo şey değil mi? Bir sikle doğru gitsin bu hayatta diye. O.
<laughs>
Evet.
Evet.
Oğlum inanılmaz yakışıklı olmuş.
Parayı bulmuş.
Ay,
Galiba o sik doğru gitmiş amına koyayım.
<laughs> O sik doğru İnanılmaz çok iyi.
Bulmuş.
Bir saç değişikliği var bence.
Evet.
Bir de makyaj var. Saç rengi değişmiş. Evet.
Kolye de değişmiş abi.
Ebo da saçını uzatmış, bir de sakal çıkmış Ebo'da yani.
Ebo kaç yaşında abi? 2014'te.
Bizim Barbaros'a benziyor ilk fotoğrafta ha.
Barbarossa mı?
Eyvallah abi, çok yakışıklı.
Baran.
Oha.
Ama çocukluk fotoğrafını koymuşlar.
Baran 2013'tü galiba. Değil mi?
Nasıl 2013'tü?
Abi 2017 bu kadar küçük olamaz.
Ya.
4 yaşında mı oğlum <laughs> burada?
2017 bu kadar küçük olamaz.
6 sene önce 18 yaşında, 6 12 yaşında işte orada.
Tam 12 yaşında. Ama Baran inanılmaz bir tarz değil mi şu anda?
Aynen.
Evet.
2004'lüymüş abi.
Burada bir yentin kullanıyormuş. Burada jöleye geçmiş. O farkı. Evet. Elvin hep aynı ya.
O da aynı harbiden ha.
10 sene sonra da aynı olacak bence.
Vallahi bile bir adam hiç mi yaşlanmaz ya? Ama benim anam sikilmiş ya moruk. Ben niye böyle olmuşum ya?
Ben niye yokum o zaman?
Abi bence sen parayı bulmuş, bu parayı bulmamış Ataberk Doğan ya.
Oğlum Aynen buradaki...
Abi ben
Yok baba biz
deniz kenarındaki fotoğrafı koysaydı tartışılır ama.
Gerçi o zaman da dolar kazanıyordu orospu çocuğu.
Kanka dolar kazanıyordun da dolar 1.30'da orospu çocuğu o zaman. Dolar kazansam.
Tamam da iPhone'da 1800 liraydı kardeşim. 88 milyar 600 lira artı KDV değildi.
Hayır canım, ne alaka? Hayır ya hayır, saçma sapan konuşuyorsun şu anda.
Aa.
Ya oğlum madara olduk Allah aşkına bak. Hanıma hesap veremiyorum. Şu kapakları mapakları sikeceğim ama ha. Bu niye oğlum ya amına koyayım? Lan bu izlenme bu kadar oğlum bize yayın offline ekranda dayayın amına koyayım ya. Bu arada samimi söylüyorum. Kısmetse olur yayınlarda hiçbir lafım